Merhaba. Bugün servisimize gelen 2021 model MacBook Pro cihazı inceliyoruz. Cihaz bize Kayseri'den geldi. Cihazın üzerine Ice Tea dökülmüş. Bütün tuşlar yapış yapış durumda. Hemen cihazı söküp anakartını inceledik. Cihazın anakartında görüldüğü üzere şu kısımdan giren bir sıvı var. Fakat üzerindeki parçalara zarar vermiş gibi görünmüyor. Tabi detaylı incelemesini yapacağız. Şu arka kısımlarda var. Şu alanda ufak bir oksitlenme gördük. Bunu da temizleyip testlerini gerçekleştireceğiz. Bundan sonraki yapacağımız işlemde ise trackpad ve klavyeyi değiştirerek işlemleri tamamlayacağız. Cihazımızın klavye değişimini yaptık. Trackpad onarımını gerçekleştirdik. Trackpad'i değiştirmeden sorunu çözmüş olduk. Eski klavyesi de bu şekilde. Sıvı teması olan 2021 model MacBook Pro M1 cihazımızın sorununu gidermiş olduk en uygun bir şekilde. Sizlerin de bu şekilde sıvı temaslı cihazlarınız varsa servisimizi bekleriz.